Kedi çocuk ve mini minnacık Ninjalino. Hadi çocuklar, bugün sınıfa ilk ben gitmek istiyorum. Ha?
Ha?
Hey, benim sırama ne olmuş?
Galiba birileri devirmiş.
Gelin şunları toplayalım.
Hey! Siz çok güzel notlar alıyorsunuz. Benim ödevime de yardım etsenize.
Aa, dur şimdi Cameron, ortalığı toparlamamız gerekiyor.
Çekilin, ben hallederim.
Aa, peki.
Şu ödev vardı ya, siz çok zekisiniz. Bana yardım etseniz hadi, ne olur.
Cameron dur, daha kötü yapıyorsun.
Affedersin, ben yardım etmeye...
Connor, gel de şuna bir bak.
Tamam, affedersin Cameron ama şu an bir sürü işim var.
Connor, keşke Cameron'a yardım etseydik.
Ama bu çok ciddi ama ya. Bak, küçük ayak izleri. Burada garip şeyler oluyor ve bunu çözmemiz gerekiyor. Pijamaskeliler hadi iş başına.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Amaya aslında
Baykuş kız.
Evet.
ve Greg ise
Kertenkele.
Evet.
son olarak Connor.
Kedi çocuk.
Pijamaskeliler.
Bu bir Ninjalino izi ama oldukça küçük.
Belki ayakları küçüktür ama bu bir Ninjalino'ysa o zaman tehlikeli olmalı.
Evet, bazen küçük olmak da çok büyük belaya neden olabilir. Bana baksanıza.
Ve bir Ninjalino'ysa o zaman gece ninjası da buralardadır.
Bilemiyorum kedi çocuk. Belki.
Bir Ninjalino.
Epeyce küçük bir Ninjalino.
Evet, mini minnacıkmış.
Ve neredeyse de sevimli.
Sevimli değil, o bir Ninjalino.
Çok korkmuşa benziyor ama merak etme. Sakın korkma.
Sizce bize ne söylüyor?
Bilemiyorum. Belki yardım istiyordur.
Eğer başı dertteyse yardım edelim çocuklar.
Olmaz. Gece ninjası göndermiştir. Okuldaki sırama ne yaptığını hatırlayın lütfen.
Ama kaybolmuş gibi. Belki okuldayken kaybolmuştur ve buraya gelmiştir. <laughs>
Sen niye buradasın? Kayıp mı oldun?
Ama o seni anlamıyor ki kedi çocuk.
Ya da bize bir oyun oynuyor. Konuşmaya çalışmaya gerek yok. Hemen buradan uzaklaştıralım. Ha?
Aa, kedi çocuk seni çok sevmiş.
Aa, hayır, hayır. Kış, kış, kış.
Hadi bakalım, artık gitmelisin. Kes artık, ebelemece oynamıyoruz. Hey, nereye gitti? Aa, gerçekten mi? Yakaladım.
Bence kedi çocuk seninle biraz oyun oynamak istiyor.
Evet, bir şeyin peşinde olsa neden bunu istesin?
Oyun mu? Şu yaptığı şeylere bakın. Tam bir felaket.
Aslında bunları yapan sendin canım.
Hayır. Hadi git bakalım hadi.
Kedi çocuk çok korkuyor. Onu öylece gönderme.
Mecburuz. Etrafta bir ninjalino varsa gece ninjasının da bir planı vardır. Bundan hemen kurtulup onu bulalım. Tamam mı? Baykuş planörüne.
Hadi gece ninjasını bulalım. Süper baykuş gözü. Bir şey göremiyorum. Peki ya sen kedi çocuk?
Hayır, ben de göremiyorum. Oh, sen. Aa!
Ha? Bizimle gelmiş.
Burada olmaman gerekiyor.
Kedi çocuk. Eminim yardımımızı istiyordur.
Hayır, güvende olabilmemiz için onu buradan göndermeliyim. Aa!
Ay! Yere inmeden hiçbir şey yapamayız. Ayrıca kemerini de takman gerek. Kertenkele inene kadar kucağına al hadi.
Ha?
Alacağım ve bir daha ortalığı dağıtmamasını sağlayacağım.
Ha?
Aa, hayır, ver onu bana kertenkele. Aa, yine mi? Oh.
Ah.
Ha, yakaladım. Bak işte. Şimdi anladınız mı? Bize kaza yaptırdı.
Sürüngenler aşkına. Kedi çocuk kazayı sen yaptırdın ama.
Hadi.
Kedi çocuk bizden yardım istiyor.
Karargahımıza zarar verip planörü düşürdü. Niye yardım edelim ki? Hadi git.
Vay vay.
Ha?
Gece ninjası.
Gece ninjası.
Pijamaskeliler de gelmiş demek. Demek yanınızdaki de benim küçük ajanım.
Ajan mı?
Ajan mı?
Ha, bu mini minnacık Ninjalino bir şeyler karıştırıyordur dedim size.
Şimdi pijamaskelilerin karargahıyla ilgili her şeyi anlat ki orayı hemen ele geçirebileyim. <laughs> Ha? Ne demek artık ajan olmak istemiyorum? Sen pijamaskelileri sevdin mi? Onlar iyi mi? Onlarla arkadaş olamazsın seni şapşal Ninjalino. Onlar pijamaskeliler. Onları gözetlemen gerekiyordu.
Aa, hayır yapma. Arkama saklanmasana.
Kedi çocuk o bizi gözetlemiyordu. Arkadaş olmak istiyordu. Şimdi de yardımımızı istiyor.
Ama ya yine ajanlığa başlarsa? Bunu yapacaksa ona yardım edemeyiz. Aa, hey, nereye gitti bu? Süper sıçrayan kedi.
Ay! Yapışkan yıldız.
Aa, aa, kertenkele baykuş kız. Sıkıştım.
Ha! Şimdi yıldızım seni alt etti işte.
Gece ninjası onu hemen serbest bırak.
Ninjalinolar şimdi. Ajanım pijamaskelilerin karargahına girmemi sağlayamazsa bunu eski yöntemle yaparım. Yakalayın Ninjalinolar.
Aa, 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 ne yapacağım ben şimdi? Gece ninjası karargahı bize karşı kullanacak. Ha? Yardım mı ediyorsun? Teşekkür ederim küçük Ninjalino. Sanırım ben sana yardım etmeliydim. Ah, başı dertte birine her zaman yardım etmeliyiz. Özür dilerim. Şimdi kahraman olma vakti.
Eğer serbest kalmak istiyorsanız içeri nasıl gireceğimi söyleyin bana.
Ne? Asla.
Ha? Ne? Kurtuldun mu sen?
Çok doğru gece ninjası. Karargaha asla giremeyeceksin. Kedi çocuk seni durduracak.
Maskeli pisiyi kurtaran demek sendin, öyle mi? Hayya! Ha! Ya hayya!
Süper sıçrayan kedi. Ebe.
Oh, şapşal ninjalilolar. Pijama maskeleri kendim durdururum. Yapışkan yıldız, yapışkan yıldız.
Dikkat.
Ah, yardım etme artık küçük ninjalino. Ha! Ha ha ha!
Süper hızlı kedi. Yakaladım.
Ha? Ama bu haksızlık. Pijamaskeliler bütün planlarımı bozdunuz.
Kedi çocuk, ne yapıyorsun sen?
Yardım ediyorum. Herkese yardım ederiz. Gece ninjasına bile.
Ah, sanırım çok haklısın küçük Ninjalino. Sana çok teşekkür etmeliyim. Hadi Ninjalinolar.
Ha? Sanırım vedalaşıyoruz.
Bana niye vuruyorsun ki?
<laughs> Galiba oynamak istiyor. Ebelemeceyi iyi biliyor.
Ebe mi? Aa, benden kaçacak mısın? Kimse bunu benden daha iyi oynayamaz. <laughs> Haha, yakaladım. Ebe sensin.
Gece ninjası ve ninjalinolar bir süre ortada görünmez. Pijamaskeliler alkış hak etti.
Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
Ödevime yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Sorun değil Cameron. Herkese yardım edebiliriz. Öyle değil mi?
Evet.
Evet, hiç sorun değil.
Harika. Çünkü sizden bir şey daha isteyeceğim.
Neymiş o?
Ebelemece. Ebe. <laughs>
Ebe! Aa, kaçırdım. Bu koşuşturma beni artık çok yordu.